Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hiç akıllı var mı lan? Şahin'e biniyoruz. Neydi lan Rambi? Çekil. Kardeş. Cepten yiyoruz kardeş, cepten yiyoruz. Ankara gücü için kardeş. Ara millet ara ara. Ankara gücü içme nedenimiz kardeş. Saplamaya devam kardeş. Hayatınız sikilir. Zaten ömür boyu yasak. Elini yüreğine koy. Ananızı siker Ankara gücü. Amına koyduğumun çocuğu hep deli, hiç akıllı yok ki. YouTube, Instagram, TikTok. Saplama demek yüz kişi demek. Açığa dövme derken Allah razı olsun hepsinden. Güzel oldu, temiz oldu. Kardeş Allah'a emanet olun hepiniz. Alo.
Kim arıyorsun amına koyayım?
Oğlum karı kız var, küfür etme bana.
Kur'an.
Lep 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 diyor. Ne diyor?
Neredesin?
Geliyor mu bak? Cici de burada, geliyor mu Sakarya'ya?
Ha ha.
Yedide buradayız. Bu çocuğu virüs yüzünden önce babamı kaybettim, sonra eşimi kaybettim. Ne maça gidebildik, ne içebildik. iki bin yirmi bir yılına da içerek giriyoruz. İnşallah iki bin yirmi bir yılında da içerek gebeririz. Allah'a emanet olun.